Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Sizler için her an çalışıyorum. Bugün de sizlere yepyeni bir görüntülerle geldim. Yakışıklı oyuncu İbrahim Çelikol'dan yepyeni farklı keyifli görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri görür görmez video şeklinde düzenleyip kanalımda sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olup destek olmayı, bildirim tonunu açık tutarak videolarımdan haberdar olup bol bol yorumlarınızı yazmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yine de yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.